Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Soru cevap etkinliğini başlatmıştık. Perşembe günü başlattık. Bugün cuma. Yarın cumartesi, bu videoyu yarın seyredeceksiniz. 22 tane soru gelmiş arkadaşlar. 22 tane sevdiğimiz kardeşimiz sevdiğim bize sorular sormuşlar. Onları cevaplayacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu video için çok uğraştım. Hala da uğraşıyorum. Bittiği zaman da uğraşacağım. İlk soru cevap video. Umarım keyif alırsınız. Umarım zevk alırsınız ve sonuna kadar izleyip like atmanız bizler için çok önemli. 22 tane sorudan arkadaşlar en yeni, yani etkinlik başladığımdan itibaren ilk sorudan aşağı doğru, yani bugüne doğru gidiyoruz. Hazırsanız hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Bakalım ilk sorumuz kimden gelmiş? Atakan Akgel. Atakan abimizden gelmiş. Atakan abi bizim ilk moderatörlerimizden bir tanesidir bu arada. Kendisine teşekkür ederiz buradan. Demiş ki oda vlog gelecek mi? Arkadaşlar oda vlog şöyle gelir. Başka bir eve geçeriz. Büyük bir odamız olur. O zaman oda vlogumuz olur. Ama şu anda oda vlog geleceğini pek sanmıyorum. Çünkü odamız çok küçük. Evimiz çok küçük arkadaşlar. İleride büyük bir yayıncı olursak, büyük bir evimiz, barkımız olursa, güzel bir yayın odamız olursa o zaman yaparız diye düşünüyorum. Ama şu anda maalesef bir oda vlog çekme durumumuz yok Atakan abi. Oldu mu? Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzla devam ediyoruz. İkinci sorumuz Ahmet Aziz Topsakal kardeşimizden gelmiş. O da ilk bağışçılarımızdan bir tanesi. Buradan teşekkür ederiz kendisine. Bize yaptığı bağışlar için, verdiği emekler için. Evinin açık adresi ne? Ne yapacaksın? Evden mi aldıracaksın? Yani. <laughs> Adamı evinden alırız, evinden. <laughs> Öyle bir şey yok arkadaşlar. Açık adresi vermesem de olur. Ama İzmir'de oturuyorum, Buca'da oturuyorum, Şirinyer'de oturuyorum. Ve kaç lira kira ödüyorsun? Emlakçı herhalde bu çocuk ya. Kesin emlakçı bu oğlan. Ahmetciğim, keşke yayınla ilgili bir şeyler sorsaydın. Onlara cevap verseydik. Yani kaç para kira ödüyorsun? Evin nerede? Açık adresin ne? Korkmaya başladım arkadaşlar ben bu Ahmet Aziz'den. <laughs> Vallahi korkmadım değil yani. Şimdi cevap vermek için bakıyorum da kaç lira kira ödüyorsun? Ev kendi evimiz arkadaşlar. Kira ödemiyoruz. Ama açık adresimi tabii ki vermem yani o konuda. Çok lazımsa bir şey onu özelden yazarsınız ama şu anda açık adres vermiyorum maalesef. O zaman bu soruyu da geçiyorum. Bızıt, bizimle değilsin Ahmet. <laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuz Karton Kutay kardeşimizden gelmiş. Leon Kutay isimli arkadaşımız sormuş. Kendisi bir YouTube kanalı var, takip etmeyi unutmayın. O da Brawl Stars videoları çekiyor, uğraşıyor, emek veriyor. Demiş ki bilgisayar ekipman turu olsun. Bilgisayar ekipman turu olsun, onu yaparız, o kolay. Bir kamerayla onu çekebiliriz. Ama ben yine buradan ekipman turu varmış gibi söyleyeyim arkadaşlar. Monster Abra A5 V15.5 bir bilgisayarım var.
32 GB RAM, 1080 Ti ekran kartı, 1 TB hard disk ve i5 10. nesil bir bilgisayara sahibim. Haricinde ikinci ekranımda da bir NOC marka sanırım 24 inç bir laptop diyorum. 24 inç bir ekran kullanıyorum. E207 DS model markası da böyle de bakabilirsiniz. Onun haricinde ekstra bir kamera var Deadlive kardeşimin gönderdiği. Tepemde bir beyaz ışığım var. Arkamda bir yeşil perdem var. Yani çok öyle ile tutulur bir alet edevatım yok arkadaşlar. İleride dediğim gibi bunların inşallah videolarını çekip size gösteririm diye düşünüyorum. Karton Kutay kardeşimizin sorusunu cevapladıktan sonra devam ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki soru kimden gelmiş? Double Hunter isimli kardeşimiz yazmış. Çok da şey yapamıyorum. Oraya böyle kafam kayboluyor. Abi kulüpten Ars Tombur Gamer'ı niye attın? Kulüpte etkin birisiydi galiba. Benim ve kupası da en yüksekti. Okuyamadım ki. Abi kulüpten Ars Tombul Gamer'ı niye attın? Kulüpte etkin birisiydi galiba. Benim etkin birisiydi galiba. Benim ve kupası da yüksekti. Yani neden attın? Abicim şimdi söyle. Bunu her zaman söylüyoruz zaten. Yayında olan arkadaşların kulübe gelebilmesi için yayında olmayıp ama oyundaki aktif arkadaşları kulüpten atıyoruz ki yenilerini alalım. Bunu yapmamızdaki amaç şu: kulüp 100 kişilik olduğu için kulübümüz doluyor. Yani bugün yayına geliyorsun, oynuyorsun, yarın yayına gelmiyorsun. Ben de bu yüzden diyorum ki yayında olduğun süre içerisinde kulüpte kalabiliyorsun. Yani kulübümüz dolduğu zaman, yayındaki insan kulübe gelemediği zaman ve odaya gelemediği zaman senin kulüpte olmanın bir anlamı kalmıyor. O yüzden ben de bundan sonra şöyle bir şey yapıyorum. Yakın dostlarımı kulübe alacağım. Yani yayın açtığım zaman nerede olursa olsun gelecek insanları kulübe alacağım ki bu sorunu yaşamayayım. Bu arada Ars Tombul arkadaşın etkin olup olmaması tabii ki önemli ama en önemli şey arkadaşlar kupa sayısı değil, yayında aktif olarak bizi izleyip izlememesi. Tamam mı? Double Hunter'cım. Bunu her zaman söylüyoruz zaten. Bir daha söyleme gerek duymuyorum o yüzden. Bir sonraki soruya geçiyorum arkadaşlar. Bir sonraki soru Asya kardeşimizden gelmiş. Abi şimdi soru yazacağım demiş ve birinci soru video çektiğin gün ne zaman? İlk video çektiğin gün ne zaman? Ha. İlk video çektiğim gün herhalde bundan bir sene önce falandı arkadaşlar. O zaman Nimo TV'deydim. Video olarak da çekmedim zaten. Canlı yayın olarak açtım. O da şöyle, benim bilgisayarım var içeride bir tane, bozulmuştu. Sonra tamir ettirdik gerçi ama. Bozulmuştu. Gittim bir tane, o zaman yeni Monster almıştım. Bu şimdi kullandığım bilgisayarı almıştım. Dedim hani bu kadar iyi bir bilgisayar, bununla beraber yayın da yapabilmeliyim hani. Olacak mı acaba diye yayını açmıştım. Quake 3 oynamıştım. Çok eski bir oyun. Bizim gençliğimizde vardı. Quake 3 onu oynamıştık.
İlk videom o yani. Onu da Nimo TV'de Ares Jah Bless kısmından ilk videolarda görebilirsiniz zaten. Quake 3 diye yazıyor. İlk videom odur yani. YouTube'daki videomu soruyorsan YouTube'daki ilk videom ilk yayın olarak yazıyor zaten. Valorant oynamıştım. İkinci soru. İlk abonen kim? İlk abonem arkadaşlar Emre Burak Bulut diye bir genç kardeşim var. O da öğrenci. Buna selam olsun. Beni yayıncılığa başlatan arkadaşım odur. Nimo TV'de ilk abonem oydu arkadaşlar. İlk abonem Emre Burak Bulut'tur. Beraber başlamıştık. Onun işleri olduğu için gelemedi. Ben devam ettim. İlk abonem Emre Burak Bulut. Üçüncü soru. Sence sen kaç aboneyken kanalına abone oldum? İşte zor soru. Dırırırım. Bunun cevabını vermiştiniz. 2.48. Yani 2480 yok. 2480'lerde mi? Sen söylemiştin bunu ya. 2.48'den 2.49'a kadar olan o 10 kişiden birisin yani. Asya'cığım. Bunu söylemesen bilemezdim ama zor soru. Evet haklısın. Bunu söylemesen bilemeyebilirdim dostum. Evet, Asya'nın bütün sorularını cevapladık. Eğer müsaadeniz varsa bir sonraki soruya geçiyorum. Oynat bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdiki sorumuz Benjamin Van Shooter abimizden geliyor. Demiş ki abi bal yer misin? Bal yerim arkadaşlar. Bal çok yerim. Severek yerim. Her gün yerim. Yemelere doyamam. Bal yemek gibisi yok. Siz de bal yiyin arkadaşlar. Benjamin'e de böyle bu kadar anlam dolu, bu kadar anlam yüklü, manidar, kıymetli bir soru sorduğu için buradan teşekkür ederim. Süpersin Benjamin'cim. Bu soruyu sorarak beni benden aldın. Yani bal yer misin sorusu çok üzerine tartışılacak bir konu. Yani bal yiyor musun? En son ne zaman yedin? İlk ne zaman yemeye başladın? Yediğinde ne hissettin? Yani zor sorular bunlar ama sen hepsini bir araya toplayıp bal yer misin abi demişsin. Yerim kardeşim, bal yerim. Tamam mı Benjamin'ciğim? <laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuz Cimon'da oyuncu kardeşimizden geliyor. Diyor ki Jah Bless soru demiş. Aylık kazancın ne? Aylık kazancın ne? Yayınlardan değil. Arkadaşlar öğretmenlik yapmadığım için para kazanamıyorum. Kazanamadığım için bir aylık kazancım yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Yayınlardan da bir şey kazanmıyorum zaten de. Yani aylık bir kazancım yok. Bildiğiniz üzere zaten yayına gelenler bunu bilirler zaten. İki nasıl, hayat nasıl? Sıkıcı. Pandemi yüzünden darlandık, bunaldık, evdeyiz, sıkıldık. Yani darlanıyoruz. Gezmek istiyoruz, tozmak istiyoruz. Sıkılıyoruz Cimbomlu oyuncu. Seni de biliyorsun zaten. Yayınlarda geliyorsun, konuşuyoruz sürekli. Yani böyle. Cimbomlu oyuncu sorusunu cevapladık. Hemen bir sonraki soruya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuz Toxic Arrow isimli kardeşimizden gelmiş.
Selamünaleyküm abi, ben TR sıralamasındaki bir kulübün başkanıyım. İstersen bir video çekelim, ne dersin? Kazanan kazanana Brawl Pass alsın, ne dersin abi? Vallahi abicim böyle yani şunun karşılığında bunu yapalım, bunu yaparsak bunu yapalım, bunu yaparsak bunu yapalım şeklindeki olaylara pek girmiyorum zaten. Yakın çevrem bunu bilir yani. Ve Brawl Pass alma olayına gelince abi, Brawl Pass alma olayı biraz daha farklı yani. Onu VS atmıyorum zaten. VS atmadığım için Brawl Pass da almıyorum kimseye. Brawl Pass alacak olsam önce moderatörlerimden almayı düşünüyorum. Mesela sınırsız olsun, Ayhan olsun, doğum gününde elimden gelen ne varsa yapmaya çalıştık, yine yaparız. Yani ama böyle VS atalım, bana Brawl Pass al, bana onu al, bana şunu al, bana bunu al isimli çalışmalara pek girmiyorum dostum, bilgin olsun. Böyle yani VS atmıyorum. VS karşılığı kimseye de Brawl Pass almıyorum haliyle, bildiğin gibi. Durum bu dostum. Teşekkür ederim sorun için. Bir sonraki soruya geçiyorum. Bir sonraki sorumuz tabii ki Ayhan kardeşimizden geliyor. Türk Gücü YT, kendisinde bir YouTube kanalı var. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendisi de short videolar çekiyor. Her gün yayınlarımızda bizim için emek veriyor. Saatlerce uğraşıyor. En eski modlarımdan bir tanesidir bu arada. Sınırsız Atakan Ayhan. Arkadaşlar hemen hemen 6 aydır 7 aydır bizimle beraber kendisi. İlk sorusu, bana pas alır mısın? Kolum kırık. Kolunu alçıya alsak mesela sağlık olarak daha iyi olurdu. Bir yıl olunca ne yapacağız? Bir yıl olunca ne yapacağız? Bir yıl olunca Discord'da parti vereceğiz dostum. Neden bu kadar kralsın? O sizin kendi görüşünüz arkadaşlar. Benim ekstra bir krallığım yok. 4 seni seviyorum demiş. Böyle bir kalp göndereyim kendisine. Ayhan kardeşimizi buradan çok seviyoruz. Emekli teşekkür ediyoruz. Türk Gücü YT kanalını takip etmeyi de arkadaşlar unutmayın. Genç bir kardeşimiz yayıncı olmak için, YouTuber olmak için kendisi de bolca emek veriyor. Takip edin yani. Doğru, dürüst, efendi bir insandır. Teşekkür ederiz bize sorduğu bu soru için ve bir sonraki soruya geçiyoruz. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar Mehmet Efe Erdem'den geliyor. Biliyorsunuz Mehmet Efe Erdem yayınlarda gelip bizim keyfimizi <laughs> kaçıran, canımızı sıkan ve niye böyle yaptın dediğim zaman bundan zevk alıyorum diyen genç bir kardeşimiz. Abi tamam tamam, arkadaşlarla vlog yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlarla vlog yaparız ama bütün yayıncı arkadaşlarımla ayrı şehirlerdeyiz arkadaşlar. Tulpar olsun, CryTürk olsun, Deadlive olsun, Akatreya olsun, ondan sonra GNTR olsun. Hepimiz ayrı yerlerdeyiz. Aynı şehirde olsak illaki bir vlog çekerdik ama aynı şehirde olamadığımız için bir şey de paylaşamayacağız yani. Beraber olsak güzel anlar ortaya çıkabilirdi aslında. Doğru söylüyorsunuz. Beraber olsak olurdu ama ayrı ayrı olduğumuz için ayrı şehirlerdeyiz. Vlog çekme imkanımız kalmıyor bu durumda Mehmet Efe Erdemcim. Senin de sorun cevapladıktan sonra bir sonraki soruya hemen geçiyoruz.
Bir sonraki sorumuz Muho'dan gelmiş. Arkadaşlar Muho da yakın zamanda aramıza katılan genç kardeşlerimizden, yayınlarımızı kaçırmıyor. Sürekli geliyor, takip ediyor sağ olsun. Nerede yayın açarsak açalım orada bize destek oluyor. Demiş ki bir grup oluşturmayı düşünüyor musun? Ekip gibi eğer oluşturursan beni de ekler misin abi, seviliyorsun. Şimdi şöyle arkadaşlar, 1-2 büyük sayfanın Brawl Stars turnuvaları var. Ben bunları gördüm, inceledim. Ama saatleri tutturamadık. Saatler tutsaydı bir ekip oluşturacaktım. Yani 5 veya 6 kişilik bir ekip oluşturuyorsun genelde. Yani 3 asil 3 yedek gibi oluyor veya 4'te oynayabiliyorsun. O değişiyor. Ben bunu düşündüm. Ama saatlerimiz tutmuyor. Bir de sizin yani yaş grubunuzla ilgili bir sorun var. Dersleriniz var bu arada, sınavlarınız var. Eğer tatile denk gelirsek, bir turnuva yaparsak bir ekip kurmayı düşünüyorum. Evet. Brawl Stars oynayan bir ekip, sağlam bir ekip kurmayı düşünüyorum Muho'cum. Olursa tabii seni de alırız. Ama seni almadan önce şöyle bir şey yaparız. Bir turnuva yaparız. En iyi oyuncuları kendi içimizden seçip o şekilde bir ekip kurmayı düşünebilirim dostum. Teşekkür ederim. Ben de sizleri seviyorum. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar Özben kardeşimizden geliyor. Kendisi de bizim moderatörlerimizden, ne kadar aktif olmasa da hep yayınları arkada açık bırakır, bize öyle destek olur sağ olsun. Bu 4000 saati doldur, YouTube'daki 4000 saat doldurmamızda çok yardımcı oldu. Ayrıca Nono da bize çok yardımcı oldu. Yani bugün buralardaysak hepinizin sayesinde. Ama Özmen bayağı uzun zamandır takip ediyor bizleri. Ta Valorant'tan, PUBG'den beri beraberiz. Ve çok kritik bir soru sormuş kendisi arkadaşlar. Nasıl cevap vereceğimi bulamadım, düşündüm. 3 gündür bu soruyu düşünüyorum. Abi SA soru işareti. AS Özmen soru işareti. Bu kadar, seni yorumsuz bırakıyorum. Yani ne diyebilirim ki yani. Adam troll arkadaşlar. <laughs> Adam ağır troll gördüğünüz gibi. Abi SA sorusunu sormuş. Biz de abi AS demek bize düşüyor. Gördüğünüz gibi. Ve hemen hızlı bir şekilde bir sonraki soruya geçiyorum. Nihayet, nihayet, nihayet zor bir soru geldi arkadaşlar. Beni zorlayan ilk soru. Bu 10. cevap falan herhalde. Herhalde ilk soru beni zorlayan. Hayatın dönüm noktası. Arkadaşlar hayatımın dönüm noktası ne zaman olmuştu? Şöyle söyleyeyim size. Ayağım kırıldığı zaman olmuştu arkadaşlar. Dans ediyordum. Ayağım kırıldı. Ondan sonra dans edemedim yani. Hala ederim de tabii eskisi gibi olmaz yani. Siz güzel bir şey bekliyordunuz değil mi? Hayır değil. <laughs> Buydu arkadaşlar. Bu arkadaşlar. Bu soruyu fazla uzatmayacağım. Çünkü üzücü anılarım var içinde dediğim gibi. O yüzden bu soru böyle kalsın.
Geçiyorum. Bir sonraki soru arkadaşlar Rahman'dan gelmiş. Rahman da yaklaşık bir aydır falan bizimle herhalde. Her yayınımıza gelir kendisi. Daha yeni dün de mod oldu. 2 gündür de moderatörümüz kendisi. Teşekkür ediyoruz desteği için kendisine. Böyle devam ederse ileride daha da güzel yerlere gelebilir diye düşünüyorum. Hemen sorusuna geçelim. İki sorum var abi demiş. Birincisi YouTube'dan en çok kaç kazan? Arkadaşlar YouTube'dan öyle bir şey yani çok kolay kazanılmıyor yani. Şöyle söyleyeyim. 2500 takipçili bir kanalın her videosu 1K izlenirse, her videom 1K izlenirse o zaman kazanırım ama o da çok fazla değil yani. Reklam gelirleri sizin tahmin ettiğiniz kadar büyük değil. Bir şey kazanmadık daha yani. YouTube'dan 1 TL almışlığımız yok henüz yani arkadaşlar. Alacağız ümidiyle çalışıyoruz. Yani hani şöyle bir 15K, 14K falan takipçi benim hedefim öyle yani, ilk hedefim. Olduğu zaman muhtemelen Akbasar adamlar moduna geleceğiz. Ama şu anda bir kazancımız yok arkadaşlar. Daha yeni yeni birikmeye başladı ama bir şey yok yani. Daha net elimize geçen şu kadar bir para aldım diye bir paramız yok YouTube'dan. İkinci sorusu abi sen bu başarının hikayesini anlat. Arkadaşlar bu başarının hikayesi çok uzun. Yani dakikalarımızı, saatlerimizi alır. Kısaca şöyle özetleyebilirim. En başta Nimo TV'de yayına başladığımda tabi amatördüm. Bu kadar ne ekipmanım böyle güzeldi, ne kameram böyle düzgündü, ne ben bu kadar hakimdim olaya. Nimo TV'de başladım. 3-4 ay yaptım. Oradan bir Valorant etkinliği vardı. Orada birinci oldum. Valorant etkinliği birinci olduktan sonra partner yayıncı olma sözü vermişlerdi. Yani etkinlik afişinde birinciyi partner yayıncı yapacaklardı. Yapmadılar, kızdım. Nono Live'e geçtim. Nono Live'de de biraz devam ettim. Orada da 5-6 ay yaptım. Hala yapıyorum zaten. Dedim ondan sonra YouTube ben. Hani YouTube biraz büyüsün. YouTube çünkü kartvizit evrensel bir durum yani. Herkes telefonda YouTube var. Ama herkes telefonda Nono yok. Hani benim de hedefim daha yüksekte. Yani herkes böyle tanıdığı, bildiği bir yayıncıya dönüşmek yani. Hayallerim hakikaten çok büyük. Onunla alakalı. Ama YouTube'a geçmeliyim. YouTube'a geçtik. Hatta ilk geçtiğimde Atakan vardı. Ayhan vardı. Onlar biliyorlar. İlk 50 takipçi arasındadır bunlar yani. Her gün video arkadaşlar. Her gün video attım. Bol bol video. Günde 2 tane video attığım oldu. Canlı yayın açtığım oldu. Yani gecelerce uyumadım. Mesela sizin o şu an yüz çevirip bu nasıl video deyip izlemediğiniz Valorant videoları var ya. Onlar için ben sabaha kadar oturdum baştan. Şu anki böyle bu videolarımı böyle 5 dakikada ben hızlı hızlı montaj yapabiliyorsam uykusuz gecelerimin sayesidir diyelim.
Yani her şeyi Rahmancığım zamanla öğreniyorsun. YouTube'a geçiyorsun. YouTube videosu yapmayı öğreniyorsun. YouTube videosu yapıyorsun. Buna thumbnail lazım diyorsun. Thumbnail yani resim yapmayı öğreniyorsun. Resim yapıyorsun. Resme yazı yazmak lazım diyorsun. Resme yazı yazmayı öğreniyorsun. Bu videoyu montaj yapmak lazım diyorsun. Montaj yapmayı öğreniyorsun. Montaj yapıyorsun. Yani YouTube'da hakikaten bir yere gelebilmek için arkadaşlar, daha ben de bir yere geldiğim için söylemiyorum. Yavaş yavaş olacak bütün bunların hepsi ama komple bir böyle bilgi bütünlüğünün sahip olmak gerekiyor. Bu da biraz zaman alıyor haliyle. Alacak ama olacak arkadaşlar. Zaten 2500 takipçiyi geçtik. Yavaş yavaş hızla büyüyor. Bir yerden sonra patlayacak gidecek videolarımız diye düşünüyorum. Bu konuda sizlerden de isteğim arkadaşlar, videoları sonuna kadar izlemeniz yani bu kadar. 15 dakikalık video atıyoruz. Kaç dakika izlenmiş? 2 dakika. Yani sonuna kadar izlerseniz, destek verirseniz, boş zamanınızda videolarımızı izlerseniz biz de büyük bir YouTuber olmaya devam edebiliriz Rahmancığım. Sorularını cevapladıysam bir sonraki soruya geç. Teşekkür ederim bu güzel sorular güzeldi arkadaşlar. Bir dahaki etkinlikte bu tarz sorular bekliyorum sizden diyorum ve bir sonraki soruya geçiyorum. <clears throat> İzel Dingeçoğlu. İzel Dingeçoğlu. İzel de bizim yayınlarımıza yaklaşık 3-4 gündür geliyor diye biliyorum ben. İzel ismini görüyorum hep oyunlarda ama daha kendisiyle birebir konuşmadık. Demiş ki normalde sinirli biri misin? Yani değilim de diyemem, sinirliyim de diyemem ama sinirliyim daha ağır basıyor tabii arkadaşlar. Yani bunu yayında sinirlenmelerime karşılık söylüyor da onu çoğu zaman bilerek yapıyor İzel'cim. Yayınlarda bilerek yani. Hani abi beni mod yap, abi beni mod yap, abi Brawl Pass al, abi şunu yap, abi bunu yap, abi bunu yap demelerinin sebebi biraz da ben hani böyle o sinirli halimi izliyor olmaları yani. O yüzden normalde sinirli değilim yani. Yayınlarımız güzel geçtiği zaman sinirli değilim. Gayet sakin, mülayim bir insanım ama damarıma bastığım zaman da tabii ki sinirleniyorum herkes gibi. Yani bir de yayınlarda sinirlendiğimi görüyorsun. Bir de şöyle düşün. Şimdi ben yayında mesela bir yandan OBS açık, bir yandan chat'e bakıyorum, bir yandan oyun oynuyorum, bir yandan yayın akışını kontrol ediyorum. Bunların üzerine yani hani ben sadece oyun oynuyorum gibi gelip ben dalga geçmeye çalışan insanlar var. İşte onlara kızıyorum ben. Kızdığım zaman öyle şeyler ortaya çıkabiliyor. Kusura bakmayın. Ama bunları bilerek yapıyorlar. Ben de farkındayım. Kızmamam lazım ama bunu da öğreneceğiz. Zamanla dediğim gibi her şey zamanla öğreniliyor arkadaşlar. Bunu da öğreneceğiz. İzel'e buradan teşekkür ediyoruz sorduğu soru için ve bir sonraki soruya hemen hızlı hızlı geçiyoruz. Sınırsızdan arkadaşlar yine efsane müthiş bir soru. Abi neden nokta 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 sınırsız neden Ayhan değil?
Arkadaşlar benim zaten 3 tane sağlam adamım var. Asya da bunun arasına katıldı artık. Yani 4 tane 5 tane sağlam moderatörüm var. Fatih var. Ayhan var. Sınırsız var. Atakan var. Yani neden ben neden Ayhan değil yani. Sen ne kadarsan o da o kadar yani. Atakan da o kadar. Ama en çok Atakan'la uğraşıyorum yani. Benjamin. Ondan sonra seninle uğraşıyorum. Haklısın. Seni kızdırdığım doğrudur. Yani güzel kızıyorsun kanka ama yani yapacak bir şey yok. Çok güzel kızıyorsun. Güzel deliriyorsun yani. Güzel trigger'a geliyorsun. O yüzden Atakan'ı mesela sabaha kadar kızdır ya abi ya diyor. Ama sen deliriyorsun abi. Senin o olayın güzel yani. Sen böyle bir köpürüyorsun ayran gibi. O yüzden Ayhan'ı mesela kızdırmayı hiç denemedim. Çünkü yani üzülecek gibi duruyor Ayhan. Biraz daha böyle sessiz sakin bir çocuk. <laughs> Ama sen öyle değilsin Benjamin, o yüzden seni bilerek kızdırdığım ve seninle uğraştığım doğrudur kanka. Pişman mıyım diye soracak olursan hayır. Yapacak mıyım? Tabii ki yapacağım. Senin bana yaptığın gibi ben de sana yapacağım. Yani kışkırtmak var. Kışkırtacağız abi. Sen beni kışkırtacaksın, ben seni kışkırtacağım. Yapacak bir şey yok. Bu işler böyle sınırsızcım. Tamam mı canım? Geçiyorum. Öpüldün. Bay bay. En sevdiğim soruya geldik arkadaşlar. Yılın sorusunu Atakan sormuş. Demiş ki Brawl Stars'ta en sevmediğin karakter. Ben de buna cevap verdim. Dedim ki sensin dedim. <laughs> Yok yok, şaka bir yana arkadaşlar. En sevmediğim karakter Mortis'ten arkadaşlar nefret ediyorum Brawl Stars'ta. Çünkü affetmiyor. Edgar da yakından öldürüyor ama Mortis o böyle kürekle böyle fıçkıdı fıçkıdı diye girip vurması yok mu? Mortis'im yokken en çok Mortis'i sevmiyordum. Artık Mortis'im var. Şu an fazla gıcık olmuyorum kendisine ama sevmediğim doğrudur Mortis arkadaşlar. Sevmiyorum yani. <coughs> Sınırsız zamanda beni çok kışkırtmaya çalıştı arkadaşlar Mortis'le. Geldi. Çok vurdu kafama kafama. O yüzden beni Mortis'e düşman etti. Beni Mortis'e düşman eden adam sınırsızın kendisidir. Benjamin One Shooter'dır arkadaşlar. Buradan da bunu söylemeden geçemeyeceğim Atakan'cığım. Bu güzel soru için teşekkür ediyorum. Devam ediyoruz. Bir sonraki soruya devam ediyoruz. Neymiş? Ege Yaman demiş ki abi ben Ege, beni seviyor musun? Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sevmesem zaten bu iş yapılmaz. Yani siz gençleri sevmesek arkadaşlar yayıncılık yapamayız. Bizim yaşımızdaki insanlar, mesela benim yaşıtım olan yayıncı arkadaşlarım genelde çocuklarla uğraşmaktan keyif almazlar. Uğraşmak derken yanlış anlamayın. Hani Brawl Stars'tan mesela işte, mesela örnek vereyim. Deadlive abiniz daha çok büyüklerin izleyici oyunlar oynuyor. Tulpar deseniz öyle. Crytürk öyle. Akatreya öyle. Cihan öyle. Metafor biraz da Brawl Stars oynuyor ama o da öyle. Ben mesleğim gereği çocuklara biraz da alışkınım. O yüzden o çocuk olma yanım vardır. Severim çocukları ve hepinizi tek tek ayrı ayrı seviyorum. Hepiniz çok kıymetlisiniz arkadaşlar benim için.
Birinizi birinizden ayırmıyorum. Sadece işte bazı kızdığım konular var. Onları yapan arkadaşlar var. Onlar da kendilerini biliyorlar zaten Egeciğim. Seninle ilgili eksi bir düşüncem yok. Gayet de seviyorum seni. Hepinizi seviyorum. Hepiniz kıymetlisiniz arkadaşlar. Geçiyorum. Son iki sorumuzdan bir tanesi arkadaşlar. YouTube'u para için mi yapıyorsun? Mustafa'cığım, yani daha önce söylediğim gibi bu videoda da söylüyorum zaten, izlersin. YouTube'u para için yapmıyorum dostum. Zaten YouTube para için yapsan Brawl Stars oynamazsın abi yani. Daha farklı oyunlar oynarsın. Öyle söyleyeyim sana. YouTube para için yapmıyorum. Ben dediğim gibi işin aslı şöyle, bilgisayar almıştım. Bilgisayar güzel bir bilgisayardı. Evdeydim dedim hani oynuyorum. Dedim bari yeni insanlarla tanışayım, yeni arkadaşlarla tanışayım. Öyle başladım yayıncılığa. YouTube para için yapmıyorum arkadaşlar. Yayıncılığı yayın yapmayı sevdiğim için yapıyorum. YouTube'u da yapmamın sebebi YouTube evrensel bir platform olduğu için, bir kart vizit olduğu için biz yayıncılar için YouTube her zaman bizim için önemlidir abi. Yani ne iş yapıyorsun, yayıncıyım dediğin zaman, hani bakayım dediğin zaman adama Nono Live izletemezsin, Nimo izletemezsin. Twitch telefonda yoktur ama YouTube her telefonda var abi. Aç YouTube'u telefondan dersin, yazarsın Jah Bless, aa falan görür. Yani YouTube'u bu yüzden yapıyorum. Evrensel ve kart vizit için yapıyorum. Bir kart vizit yani YouTube. Bu yüzden yapıyorum. Son sorumuz yine Mustafa Yiğit Aslan'dan gelmiş arkadaşlar. Demiş ki hiçbir YouTuber'ı kıskandın mı? Arkadaşlar benden başarılı olan bir insanı kıskanma huyum benim yoktur. Her zaman söylüyorum yani adamın 5000 takipçisi, 10.000 takipçisi olabilir. Burada önemli olan olay şudur. O adam ne kadar emek sarf ediyor. Yani ona bakarım ben. Yani bir insan hatta daha 2 gün önce yayınca bu olayı konuştuk. Bir insan ne kadar emek sarf ediyor? Çabası ne kadar? Ya buna bakarım yani. YouTuber yayıncıları kıskanmam arkadaşlar. Ben aksine beğendiğim bir şey varsa onu da yapmaya çalışırım. Yani mesela soru cevap benim aklımda yoktu. Bunu bizim Akatria söyledi. Abi soru cevap yaparsan güzel olur, izlenir vesaire. Hani etkinlik olmuş olur gibisinden söyledi. Ben de o yüzden yaptım Mustafa'cığım. Evet arkadaşlar, son sorumuza cevabını verdik. Son sorumuzun cevabı buydu. Şimdi arkadaşlar müsaadenizle. <clears throat> Evet arkadaşlar, son sorumuzun cevabını vermiş olduk. Böylece soru cevap etkinliğinin sonuna geldik. Bir sonraki soru cevap etkinliği muhtemelen yakın zamanda olur veya başka bir etkinliğimiz olur. Beni seviyorsanız, bana destek vermek istiyorsanız, benim büyük bir yayıncı olmamı istiyorsanız videoları sonuna kadar izleyip like atıp yorum atmanız bizler için çok önemli. Tek tek çok seviyorum. Önce moderatörlerim, sonra beni izleyen arkadaşlar, daha sonra yeni gelen arkadaşlar, yeni gelecek arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım bu etkinliği her ay yaparız da 3-5 ay sonra 15-20K olmuş oluruz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.